It's a lightweight bout between Khabib Nurmagomedov and Dustin Poirier. Merhaba arkadaşlar. Habib'in Dustin Poirier Poirier'le yaptığı maça geldi şimdi sıra. UFC 242 klasmanında yapıldı. 7 Eylül 2019 Tarihinde Habib'in skoru 28'e 0'dı. Bu maçtan önce Kaner'i alt etti. E, UFC hafif siklet şampiyonluğunu koruma maçına çıkıyor burada arkadaşlar. Normalde bu maç pes ile arkadan boğma ile bitti. Habib boğarak rakibini maçı kazandı. Bakalım bizim maç sonucu ne olacak arkadaşlar? Benzer rakipler çünkü bu klasmanda konser kenarı için mücadele eden 4-5 kişi var. Conor da Dustin'la ee, biz de aynı şekilde ama e, şu an namabip, şampiyon olan <laughs> <ona gülüyor> abi arkadaşlar. Bakalım bu maç nasıl sonuçlandı? <laughs> Well, When you're fighting this guy, DC, you know as well as anyone, it makes for a suffocating night at the office. Here he is, Khabib Nurmagomedov, putting his status as one of the best fighters on the planet on the line yet again today. He does it every time he steps foot in the octagon. When they say it's suffocating, they talk about the strength, Khabib. Even our teammates say it does not feel like you're going with a lightweight. You feel like you're fighting a light heavyweight. And what do you expect from mm -hmm. mm -hmm. that? Wrestling with bears, he is so strong, he's so physical in the hard work and the intensity of which he trains with, only shows when he steps foot in the octagon. One of the most skilled guys the UFC has ever seen. We always talk about the wrestling and the grappling and the sambo, but don't sleep on Habib nor striking. Strike. And we saw shades of that in the McGregor fight. Javier Mendez says at times he likes to go South Pine training. rakibimizin yumruk mesafesi uzanma mesafesi daha fazla bakalım bu maçın sonucuna ne kadar etki edecek 27 galibiyet 7 yenilgi hiç beraberliği yok 19 galibiyet 0 yenilgi 0 beraberlik Habib indirmeye çıkan canavar <laughs> And when the action begins, our referee in charge, Eve Levine. The veteran Eve Levine draws the assignment here. You ready? Check this <laughs> So here we go, round one of this highly anticipated tilt between the strong striker and the decorated grappler. Any chance that these guys mix it up or are you just expecting her to stick to what got him to the i I'm expecting a pretty straightforward approach from both of these fighters. The striker He's will going try to, up, to huh? his punches and his kicks, and the grappler will try to time a takedown time a clinch position so he can Ooh. start to work towards a lot of those great judo throws that he possesses once on the ground he is in his realm and will start to chase submissions big body kick lands Oh nice strike landed there by Nermango meta well, Oh like çok nice kick landed by the Bir judos. tane daha indirdi It's such a fast leg kick Oh nice

Oh çok iyidir diz o oh, çok ters yumruk yedik arkadaşlar uzanma mesafesi çok yüksek biz de bir tane ters vurduk ama ya adam iyi uzanıyor ya adam iyi uzanıyor Top of the wood with those leg kicks. Big hard punch land. Now he gets back to range. Oh, hooked to the head by Naboko Madoff. He lands another punch to the head. Oh, and he lands another leg kick there. He's already landed several in this round, and the damage yeah. is really starting to take its toll. Yeah, it's really starting to take its toll. And you watch the opponent walking gingerly on his leg. And one big tell that you're starting to really do well with your leg kicks is when your opponent starts to switch <gülüyor> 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 i̇yi ama rakip de bayağı iyi. Bir ters yumrukla aşağı inmek istemiyorum. <laughs> Thirty seconds now to go in the round. Head kick. Buradan hep açık veriyor arkadaş. 10 saniye kaldı. Bir diz. Son anda diz vurduk. Bir saniye önce kalksaydım bir de tekme yapacaktım ama olmadı. let's now look back at some the action from that round. He went head hunting, Normalde abi direkt aşağıya alıp, Ama ayakta dövüşüyor şimdi ne ki. Çok öğrenemediğim için bu pesettirme pes ettirme olaylarını. let's get to round

Hadi Bakalım becerebilecek miyiz Yakaladık Kaçma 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 Kalp atışları duyuruyor rakibim Bayıl artık bayıl artık Yani arkadan boğma olmadı ama gerçeğe uygun indirdik arkadaşlar. Bu da bizim e, boğarak Habib ile indirdiğimiz ilk maç oldu galiba. Çok güzel oldu. Hem yukarıda tam nakalt vuruşlarını yaptık hem de aşağıya indirdiğimizde pes ettirerek maçı bitirdik. there on the ground DC talk us through the he's such a phenomenal grappler I don't understand how people don't know that this guy wants to submit you he is the best grappler best submission specialist we've seen in a long time <Terrific noise> Sanlı koluyla üçgen olmaya olmuş. Evet arkadaşlar gerçeğe uygun pes ettirerek bitirdik. Habip burada 28-0 yapmış oldu ee, arkadaşlar. Gerçekte olduğu gibi Habip kazandı. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğenip yorum yapmayı unutmasanız Sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.